Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Evet, bugün duruşmam vardı. Duruşmaya aynen bu kıyafetimle gittim. Ceketimin altında gri renk bir pantolon var. Evet, yani eh, cekete uygun bir renk sayılabilir. Fena değil değil mi? İyi, temiz gitmişim. Ama bugün iki duruşmam var diye söylemiştim. Yanılmışım abi. Yanılabiliyorum demek ki ben de. Oysa mesajlarıma ve e, ajandama baktığımda öyle görmüştüm. Yanlış not almışım. Halife Ebu Bekir'e hakaret ettiğim iddiasıyla yargılandığım davanın duruşması Perşembe günüymüş. Şimdi gelelim ne oldu sonucuna. Savunmamı verdim. dokuz Aralık'a ertelendi. Yani dokuz Aralık'a tekrar gün verildi. Evet evet çok az kaldı yani. dokuz Aralık'a biliyorsunuz. dokuz, dokuz hemen hemen sekiz, on beş on altı gün bir şey kaldı. Ee, büyük ihtimalle karar verilecek o gün. Ben Erdoğan'a hakaret etmediğimi bir kez daha ısrarla söyledim. Hatta bunun dışında Erdoğan'a hakaret ettiğim iddiasıyla süren daha beş davam olduğunu belirttim. Ve bu dosyaların birleştirilmesini talep ettim. Bu benim yasal hakkım. Efendim yargıç birleştirir, birleştirmez. O da onun yasal hakkı. Yani e, takdir kararı var. Suçlamaların yapıldığı tarihlere bakacak büyük ihtimalle. Birbirlerine yakınlık derecelerini ölçecek. Ya da işte e, hakaret ettiğim iddiasıyla söylenen cümlelerin birbirlerine yakın olup olmadığına bakılacak herhalde, herhalde tahmin ediyorum. Birleştirir mi dosyaları? Bilmem, belki de bu dosya karara kaldığı için, bu dosyam karara kaldığı için, yani on beş gün sonra karar verileceği için talebimi karşılamayabilir. Onu da anlayışla karşılarım. Yapabilecek bir şey yok. Evet, şimdilik benim duruşma cephemde vaziyet böyle. Bugün erken gittim tabii duruşmaya. <laughs> Geçen sefer bir dakika yüzünden duruşmaya alınmamıştım ama bugün tam zamanda. Evet, ilginç bir şey ya. Demek ki Türkiye'de böyle yargıçlar var. Vallahi ben samimi söyleyeyim ki acaba demiştim bana kasten mi yapıldı diye. Ön yargılı olmamak lazım. Tam zamanında alındı. Saat on otuzda duruşmam. Saat on otuzda pıt diye adım okundu, çağrıldı, içeriye girdim. Son derece de naziktiler. Onu da söyleyeyim bu arada tabii. Hakkını vermek gerekiyorsa hakkını vereceğiz. Neden hakaret etmediğimi de Sayın Yargıç'a belirttim. Dedim ki efendim ben fikir insanıyım. Ben fikir üretirim. Ancak konular üzerinde fikri olmayan insanlar küfür ve hakaret ederler. Ve aynen de bu benim ifade savunma zaptıma geçti. Çok sevindim. Canlarım, işte orada beklerken bir tweet attım. Dedim ki tweetimde, attığım tweetimde Dolar bir dolar on lira olacak dedikleri için yargılananlar çok büyük ihtimalle mahkum edilecekler. Çünkü haklarında açılan dava halkı yanlış bilgilendirmek, yanlış bilgi vererek onları yanlış yönlendirmek gibi bir şeydi diye mealen böyle yazdım. Oysa dedim yanıldılar. bir dolar on lira değil on iki lira yirmi sekiz kuruş oldu. <laughs> Bir kardeşim de çok güzel bir yorum yapmış benim bu tweetimin altına. E, haklı diyor yargıç ceza keserse. Neden bir lira, bir dolar on lira olacak dediler de on dört lira on beş lira olacak demediler diyor. Bak ne kadar çok kaybettik diyor. E, yani <laughs> ya canlarım tam bir mizah ülkesi haline döndük ya. E tepeden başlıyor mizah. Biz de hep birlikte gülüyoruz güzellerim. Ben önümüzdeki günlerde de önümüzdeki dönemde de enflasyonun yükselmeye devam edeceğini tahmin ediyorum. Ben öyle tahmin ediyorum. E ama Merkez Bankası ve Sayın Cumhurbaşkanı öyle söylemiyor. E olabilir. Şimdiye kadar onlar mı haklı çıktı, ben mi haklı çıktım? Ben haklı çıktığıma göre aynen bundan sonra da enflasyonun yükseleceğini öngörüyorum. Neden? Ya bu kadar kamu malına zam yapacaksınız. Bu kadar zam yapacaksınız. Dolar devalüe edilmiş Türk lirası karşısında bu kadar çok değer kazanacak ve daha da T L devalüeye büyük ihtimalle devalüe edilmeye, yani değer kaybetmeye devam edecek. Şimdilik öyle görünüyor. Efendim ben bu konuşmayı yaparken biraz aşağı düşer gibi oldu döviz kurları, T L üç kuruş beş kuruş değer kazanır gibi oldu ama nedir artık on ikinin üzerinde. Bu gider yukarılara doğru. Bu hatalar devam ederse bu dolar alır başını, avro alır başını daha gider. Avro on üç liraya geçti canlarım. Demek ki enflasyon artışı devam edecek. Enflasyon yüzde yirmi beş mesela olursa, diyelim ki Ocak ayı enflasyonu yüzde yirmi beşe tırmandı. Diyeceksiniz ki siz de dede ya, TÜİK onu göstermez. Ya gösterir ya da göstermez. Artık herkes biliyor ki TÜİK'in yaptığı enflasyon açıklamaları doğru değil. Eğer enflasyon, alternatif enflasyon açıklama kurumlarının belirttiği şekilde yüzde yirmi beşi falan bulursa, e, görülebildiği kadarıyla Aralık ayında da para piyasası kurulu toplantısında faiz yüz baz puan daha düşürülecek. Yani yıllık yüzde on beş olacak gösterge faizi.
Gösterge faizi on beş, enflasyon yirmi beş, arada yüzde on eksi faiz. Eksi faiz. Böyle bir ülkede ne enflasyonu tutabilirsiniz, ne döviz kurlarını tutabilirsiniz. Ve hiç kimse de Merkez Bankası'nın gösterdiği faiz oranından kredi vermez. O orandan para toplar ama parayı satarken o orandan özel bankalar satmaz. Kamu bankaları satarsa ne olur? Kamu bankalarına hücum olur. Kamu bankalarına hücum olduğu anda itibaren adalet ortadan kalkar. Kamu bankaları krediyi, düşük faizli krediyi sadece A K P'lilere verir. Bakın artık M H P'lilere verir demiyorum. Sadece A K P'lilere verir. Benim tahminim, benim öngörüm böyle. Haliyle orada adaletsizlikle beraber toplumsal huzursuzluk daha da yukarıya çıkar. Bunlar ise hep kaos demektir. Toplum huzursuzsa, toplumun morali çok düşük ise toplumdan olumlu tavırlar, olumlu tepkiler bekleyemezsiniz. Hamalın birine demişler ki, ya arkadaş, o sırtındaki yük çok fazla değil mi? Sen o yükün altında ezilirsin, sen o yükü taşıyamazsın. Aman demiş, bana böyle söylemeyin. Böyle söylerseniz benim umudumu kırıyorsunuz. Siz yeter ki benim umudumu kırmayın. Benim umudum kırılmadıkça, umudum var oldukça belim biraz eğilir, belim biraz bükülür, zorlanırım ama ben bu yükün altından kalkarım. Bu çok güzel işte. Bana göre çok güzel. Bunun şükürle ilgisi yok. Aman ha, aksine. Şükür bambaşka bir şey. Şükür ne demek? Ya bana bundan daha fazla yük koymadıklarına şükrediyorum demek. Hayır, öyle demiyor. Ben yükümün ağırlığının farkındayım, biliyorum ama umutla bu yükü götürebileceğim noktaya kadar götürebileceğime de inanıyorum. Bu umudum var. Dizlerime, bedenime güvenim var. Yükü indirdikten sonra rahatlayacaktır canlarım. Belki de ondan sonra çok daha farklı ve çok güzel şeyler olacaktır. Evet, bu nedenle ben enseyi karartmayın diyorum. Lütfen ensenizi karartmayın canlarım. Sözümün özünü söyleyeyim mi canlarım? Sözümün özü, uzun zamandır söylüyorum, uzun zamandır anlatıyorum ama bir kez daha tekrarlayayım ki bu şimdilik bu faiz konusunu kapatayım. Erdoğan sebep, enflasyon sonuçtur. <laughs> Erdoğan sebep, yüksek kur sonuçtur ya da devalüasyon sonuçtur. Erdoğan sebep, ekonomik kriz sonuçtur. Bunu Erdoğan'a anlatacak yürekli, yürekli, mert, dürüst, şerefli, haysiyetli, kovulmayı da göze alabilecek ama tarihe Erdoğan'ın yanlışlarını yüzüne karşı söyleyen danışman olarak geçecek birileri lazım. Biliyorum çok zor. O fare fıkrasında olduğu gibi kedinin boynuna çam bağlamak gibi bir şey. Evet güzel, ben de beğenirim, isterim de böyle bir şey olmasını. Evet ama söylemedikleri için de onlara kızamam. Değil mi? Daha önce anlattığım fıkradaki gibi hani demişler ya, kedi gelmeden önce haberimiz olsun, boynuna çam bağlayalım. O çok sevinmişler. Yaşlı fare de ne demiş? Tamam güzel fikir de kedinin boynuna çamı kim bağlayacak? <laughs> Yani Erdoğan'ın çevresinde Erdoğan'ın yaptığı yanlışları görenler mutlaka var. Ama söylemeye korkuyorlar. Ben kim dedi geçtiğimiz günlerde çok sevdiğim, değer verdiğim bir arkadaşım, dostum. Gerçek T V'de konuk olmuştum. Sevgili Ali Tarakçı'yı hatırlıyorsunuz. Oradaki yaptığım konuşmanın bir kısmında ben sadece Erdoğan'ı suçlamıyorum gibi bir cümlem var. Yakın çevresindeki yalakaları suçluyorum dedim. O dostum haklı olarak tabii dedi ki ya Memduh, Erdoğan'ı suçlamıyorum ne demek ya? Bütün suç onun. Ben de şöyle söyledim. Böyle bakarsak olaya tarihteki halkları da hep günahsız, zavallı olarak görmeye devam ederiz. Ya da saraydaki o adam kapıya durmuş, elinde süngüler, her türlü silah, teçhizat ya da modern dönemlerde bütün her türlü güç, silah gücü elinde adam diktatör, diktatöre seslerini çıkarmıyorlar. Tek kişi ya, tek kişi yapıyor deyince herkes ödü kopuyor. Devasa, on binlerce, yüz binlerce devlet memurunun ödü kopuyor. Allah aşkınıza. Burada sadece bu diktatörü suçlamak, bakın Erdoğan için söylemiyorum ha, genelde konuşuyorum. Çünkü arkadaş bana diktatörlerin tanımını yaparken söylüyor. Sadece diktatörü suçlamak o ülke halkını temize çıkarmaktır. Hayır canlarım. Dünyanın hiçbir ülkesinde halk kabul etmezse, halk istemezse bir siyasetçi, hele sandıktan çıkmış bir siyasetçi o ülkeyi dikta rejimiyle yönetemez. Tek başına yönetemez, istediğini yaptıramaz. Erdoğan'ın çevresindekiler Erdoğan diktatör ya da değil demiyorum. Bakın ne diktatör derim ne değil derim. Daha henüz diktatör diyebilecek bir olay yaşamadık. Yani henüz bir seçimi kaybedip de gitmemek için zor kullanmış biri değil. Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ancak Erdoğan'ın çevresindekiler Erdoğan bu kadar çok yanlış yaptığı halde onu uyaramadıkları için gerçek suçlu onlar. Erdoğan dokunulmazlığı var diye belki gelecekte yırtabilir. Çünkü bizim yeni bu sistemde, yeni rejimde Cumhurbaşkanına olağanüstü yetki verilmiş ama sorumluluğu hiç yok. Onun sorumluluğu yok ama yanındakilerin, çevresindekilerin. Açın bakın tarihe. Açın lütfen bakın tarihe. Erdoğan'ın yanında durdukları halde ona uyarı yapmayanlar, yazılı, yazılı, yazılı uyarılar ya da gelen emirler için emirlerin yazılı gelmesini istemeyenler, yazılı emre göre hareket etmeyip de sözlü emirle hareket edenler acayip ağır cezalara çarptırılacaklar. Bakın acayip. Bunlar kim? Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu. Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyeleri istisnasız hepsi yargılanacak ve mahkum olacaklar. Bu, bu kadar net söylüyorum. Para alıyorlar abi. Ha para almasalar, bu işi meccane yapsalar, yani gönüllü ve bilabedel yapsalar derler ki ya hiçbir sorumluluğumuz yoktu ki. Yetkimiz de yoktu. Biz söylesek ne olacaktı? Biz kendisine gönüllü danışmanlık yaptık. Uyardık sözlü olarak. Resmi olarak uyarmamıza gerek yoktu çünkü resmi bir anlaşma yoktu diyebilirlerdi. Ama şimdi öyle diyemezler. Maaş alıyorlar, maaş. Her ay başı geldi mi binlerce dolar parayı pıt diye ceplerine atıyorlar. Kimin parası? Sizin paranız, bizim paramız, milletin parası. Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyelerini uyarıyorum. Nasıl bir zamanlar bürokrasiyi uyarmıştım ve Kemal Bey de benim uyarılarımdan sonra çok iyi yaptı, çok doğru yaptı ki bu arada pek çok C H P'liden teşekkür ve tebrik aldım Kemal Bey'in o açıklamalarından sonra. Yine şimdi de Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyelerini uyarıyorum. Kemal Bey uyarır uyarmaz ayrı bir şey. Uyarırsa sevinirim ama ben uyarıyorum. Yargılanacaksınız, mahkum olacaksınız. yetmiş beş seksen yaşından sonra tıpkı tıpkı yirmi sekiz Şubat'ta darbe bile yapmadıkları halde içeride yatan o seksen yaşın geçmiş paşalar gibi cezaevinde geçireceksiniz ömrünüzün son günlerini. Evet, Yüksek İstişare Kurulu üyelerinin hepsine sesleniyorum. Bu bir öngörü. Bu benim temennim değil. Bu hukukun gereği canlarım. Evet. Bitiriyorum. Devlet Bahçeli elli artı birden vazgeçmek yok dedi.
<laughs> Ben bir Bahçeli logum. Bahçeli'yi herhalde Türkiye'de en iyi analiz etmiş kişiyim. Yahu hapsetti onu oraya. Yıkıncaya kadar. Bakın seçim iki bin yirmi üç diyor. iki bin yirmi üçe kadar Recep Tayyip Erdoğan eğer emri hak vaki olmazsa zaten siyaseten ölmüş olacak. Evet. Bunu lütfen not ediniz. Devlet Bahçeli işte bunun için Erdoğan'a yaklaştı. Bunun için başkanlık rejimini getirdi. Bunun için ona aşırı güç verdi. O aşırı gücü vermeseydi Erdoğan denetim ve e, denge altında görev yapsaydı bu yaptığı hataların büyük ihtimalle hiçbirisini yapmayacaktı. Türkiye'de zaten bu duruma gelmeyecekti. Ama Erdoğan birkaç dönem daha işi götürecekti. Şimdi bitti Erdoğan. Erdoğan'ı kim bitirdi? Devlet Bahçeli bitirdi. Çok kızdık, çok bağırdık, çok çağırdık Bahçeli'ye. Ama göreceksiniz gün gelecek Devlet Bahçeli'ye teşekkür edeceğiz. Devlet Bahçeli'ye teşekkür ettiğimiz gün zaten Devlet Bahçeli de Türkiye'deki siyasi hayatın içinde olmayacak. Tekrar tekrar hepinizi sevgili gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.